Pamukkale, Türkiye'nin güneybatısında, Denizli kasabasına yakın bir konumda yer alır ve göz kamaştırıcı beyaz traverten terasları ile termal mineralli sularıyla tanınan bir UNESCO Dünya Mirası alanıdır. Pamukkale ismi, traverten oluşumlarının pamuk gibi beyaz ve kabarık görünümüne atıfta bulunarak Türkçe'de Pamukkale anlamına gelir. Biz sadece bir gün kaldık ve bu, mineralli termal suların terasların üzerinden akışını ve hemen yanında yer alan Antik Hierapolis kentini görmek için yeterliydi. Videolarımızı izleyen herkes bilir ki, içeriklerimiz para kazanma amacı taşımaz ve yalnızca herkesin faydasına olan işletmeleri tanıtırız. Ancak Pamukkale'de, öğle veya akşam yemeği için mutlaka uğramanız gereken bir yer var, Hiera Cafe Restoran. Olağanüstü lezzetler, harika hizmet ve birçok TripAdvisor ödülü ile Pamukkale'nin bir numaralı kafe restoranı olmayı kesinlikle hak ediyor. Sadece bizim sözümüze güvenmeyin, yorumlara bir göz atın ve giderseniz Tolga'ya bizden selam söyleyin. Pamukkale travertenlerine giriş, aslında Hiera Cafe Restorant'ın tam karşısındadır. Yanınıza bolca su almayı ve ayakkabılarınız için bir taşıma çantası getirmeyi unutmayın çünkü havuzları ve terasları çıplak ayakla geçmeniz gerekiyor. Traverten teraslar, sıcak su kaynaklarından çıkan kalsiyum karbonatın birikmesiyle oluşmuştur. Bu sular, termal havuzları doldurur ve ziyaretçiler bu sularda banyo yaparak hem rahatlatıcı hem de terapötik etkilerinden faydalanabilir. Pamukkale'nin beyaz terasları ve canlı mavi sularıyla oluşturduğu manzara büyüleyicidir ve burayı Türkiye'nin en çok fotoğraflanan yerlerinden biri yapar. Tepesine ulaştığınızda tekrar ayakkabılarınızı giyebilir ve antik kalıntıları keşfetmeye devam edebilirsiniz. Antik Hierapolis kenti, M ikinci yüzyıla kadar uzanır. Şehir, termal hamamları, tapınakları ve yaklaşık yirmi bin kişilik iyi korunmuş bir amfitiyatrosu ile bilinir. Hierapolis'in kalıntılarını gezmek, bu şehrin tarihi ve antik dönemdeki spa merkezi olarak önemi hakkında büyüleyici bir bakış sunar.
Pamukkale'nin beyaz traverten teraslarının hemen yanında antik Hierapolis kalıntılarını göreceksiniz. Müzeyi, tiyatroyu, nekropolü ve sarkofajları mutlaka ziyaret edin. iki kilometrelik bu alanı gezerken bolca yürüyüş yapacağınızı unutmayın. İçinde batık Roma sütunlarının bulunduğu antik bir havuz da var, biz gittiğimizde bakım nedeniyle kapalıydı ama görülmeye değer. Birçok ziyaretçi, gün batımını izlemek için amfitiyatroya çıkar ve ardından taksi ile kasabaya döner ama elbette geldiğiniz yolu yürüyerek geri dönmeniz de mümkündür. Taksi ücreti yaklaşık olarak altı pound, sekiz dolar veya yedi euro civarındadır. Uzun yürüyüşten sonra buna değer. Bazı kişilerin elektrikli araçlarla gezdiğini görebilirsiniz, ancak bunlar yalnızca turlar için kullanılır ve önceden rezerve edilmiştir. Şüphesiz, Pamukkale'yi ziyaret etmek için en iyi zaman Nisan veya Eylül aylarıdır. Yaz aylarının aşırı sıcaklarından ve kalabalık turist akınından kaçınmaya çalışın. Bol su ve güneş koruyucu almayı unutmayın. Yakındaki Denizli kasabası da görülmeye değerdir, fakat bunun için ayrı bir videomuz var.